Bir yağmur damlası düşer yere gökyüzünden, sonra yine karışır sulara, nehirlere ve denizlere. O buz parçasıyla dolaşır küçük buz küpü arkadaşıdır. Mikrop gelir sürekli ve her şey ters gider.
Kirletir her şeyi.
Su hayattır, dikkatli tüketelim. Su hayat,
Boşa harcama.
su her şey demek, İsraf etme bir damla bile.
Okyanuslar. Dünya. Diğer adıyla mavi gezegen. Dünyaya dışarıdan baktığımızda ağırlıklı olarak mavi renkte görürüz. Çünkü dünya yüzeyinin 2/3'ünü yağmur ve nehir sularıyla karışan okyanus ve denizler kaplar. Bunlar sayısız türde balık, deniz hayvanı ve bitki barındırır. Gezegenimizde o kadar çok su vardır ki adı dünya yerine su, hatta daha iyisi okyanus adası koyulabilirmiş.
Aa, bütün nehirler bir denizde son bulur. Ama yine de hala onun izine rastlayamadık.
Ben deniz suyunun söylendiği kadar tuzlu olup olmadığını merak ediyorum.
Çok tuzludur. Göreceksin. Bunun nedeni de nehirlerin denize taşıdığı büyük miktardaki tuzdur.
Şanslıyız ki o zehirli atıklardan kurtulduk. Yoksa denize de karışabilirlerdi.
Haklısın. Denizler barındırdıkları atıkların tamamını nehirlerden alır. Bu da nehirleri temiz tutmamız gerektiğinin başka bir nedeni.
Yaşasın! Kusura bakmayın arkadaşlar ama denize ilk ben ulaşacağım.
Oraya bizden daha hızlı gidemeyeceksin. Çok geçmeden birbirimizi göreceğiz.
Neden öyle dedin?
Çünkü nehirler denize yaklaşırken akıntıları güçsüzleşir. Bunu göreceksin.
Peki hiç duracak mıyız? Oo!
<laughs> Biraz sarsılmaya hazır ol, hadi.
Au! Ne korkunç bir tadı var. Nehir suyu tuzlu suya dönüşmüş.
<laughs> Nehir artık denize karışıyor. Buradan itibaren su tatlılığını kaybedecek. Bak işte buz parçası. Yaprağı neredeyse hiç kımıldamıyor. Burada neredeyse hiç akıntı kalmamış.
Hey, buz parçası. Buraya dön ve denize hep beraber gidelim.
Pekala. Eğlencem pek uzun sürmedi.
Hazır mısınız çocuklar? İşte nehir sona eriyor. Şu suyun miktarına bakın.
Denizin bu kadar büyük olabileceğini hiç hayal etmemiştim.
Hatta bundan da büyük. Biz şu an sadece kendi görüş alanımızdakini görüyoruz. Deniz gezegenin her yerinde ve dünyanın büyük bir kısmını kaplıyor. Dünyadaki bütün sular sonunda denizlere dökülüyor.
Artık hiç akıntı yok. Neredeyse hiç ilerleyemiyoruz ama öncekinden daha çok hareket ediyoruz.
Deniz suyu hiçbir zaman durgun değildir. Dalgalar hep hareket halindedir. Ama bu daha hiçbir şey.
Peki böyle nasıl ilerleyeceğiz? Ben denize daha çok açılmak istiyorum.
Bunu yapabilmek için gerçek bir yelkenliymişiz gibi rüzgardan yararlanmamız gerekir.
Yaşasın! Yelkenleri açtık.
<laughs>
İşte buna denize açılmak derler.
Oho!
Aa, bu harika. Güle güle nehir. İşte sularınla beslediğin denize gidiyoruz.
Oho!
Yeni sulu maceralara koyuluyoruz.
Hey, ben öğle yemeğimi yiyordum.
Eyvah, uçan bir elma.
Canavarlar, sindirim sistemim bozulabilirdi.
Bu elma neden gemiden denize atladı?
Sıkı tutun, batıyoruz.
Yine mi? Oo! Umalım da bu sefer sallanmasın.
Dikkat et uykucu, bombalanıyoruz. Ay!
Aa! Vuruldum ve batıyorum. Eyvah, ne kadar kaba bir davranış.
Barbar, evet. Üstelik bir insan. Denizi çöp boşaltarak kirlettiği için ona bir ödül verilmeli. Bir hayalim var. Bütün bir okyanusu kirletmek istiyorum. Evet. Denizleri pislikle doldurup içindeki tüm canlıları öldürmek istiyorum.
Çok çalışmak gerekir Mikrop. Buranın ne kadar büyük olduğunu gördün mü?
Bu lafın gelişiydi canım. Ben sadece yapabildiğimi yaparım. Sen iyi görünmüyorsun. Ne oldu, deniz mi tuttu?
Galiba öyle oldu. Ben senden biraz farklıyım. Çok hafifiz. Bu kadar sallanınca. <laughs>
Deniz çok fena tutmuş seni. Ne kötü bir denizcisin ama.
Olamaz, kendimi kötü hissediyorum. <laughs>
Hıçkırmaya da başlarsan seni bir güzel korkuturum ona göre.
Korkutmak mı?
Korkutmak demişken dikkat et.
Aa!
Bizi gerçekten korkuttu. Ben korktum. <laughs> Hıçkırıyorum.
Ya!
Bu balık kontrolden çıkmış. Ne biçim yüzüyor böyle?
<laughs> Anlamadın mı? Bunlar hep senin ona yaptıkların yüzünden.
Ben mi? Neden? Ben ona ne yaptım ki?
Sen bir alkol damlasısın ya ve alkol de balıklar için ölümcüldür.
Sen ona ne yaptın böyle?
Endişelenme evlat, birazdan acısı dinecek.
Çok üzgünüm arkadaşım. Ama iyileştiğinde alkolden uzak durmanı tavsiye ederim.
O balık bir topaçtan bile çok döndü. Şu kıyıya ne kadar kaldı?
Fark ettin mi? Bu balık hareket etmiyor ve hala geriye gidiyoruz. Gördün mü? Gidiyoruz.
Bu normal, buna akıntı derler.
Denizaltı akıntısı mı?
Tabii ki. Gel gitler ve farklı su sıcaklıkları da akıntılar oluşturur. Deniz akıntıları gezegenin her yerinden geçer. Bu arada bu akıntılar benim kirletme planlarım için çok yararlı olacak.
Bu akıntıları dünyayı kirletmek için mi kullanacaksın?
Bu akıntı neredeyse beni hiç yormadan pisliklerimi her yere götürecek. <laughs>
Hadi buz parçası, neredeyse geldin. Hadi seni bekliyoruz.
İşte bu kadar. Artık çok uzak değiliz. Birkaç kulaç daha at.
İşte geldim. Hey!
<laughs>
Ne yapıyorsunuz? Neden uzaklaşıyorsunuz? Bunu bana yapmayın. İzin verin de tekrar kütüğe bineyim lütfen. Yoruldum.
Tamam, sinirlenme. Hadi gel. Bir daha gitmeyeceğimize söz veriyoruz. <laughs>
Özür dilerim buz parçası, rüzgar beni uçuruyor. <laughs>
Keşke su tatlı olsaydı. Ne sıkıntı ama.
Su tuzluysa ne olmuş?
Hey, ne? Sen de nereden çıktın? Uzun zamandır yüzüyor muydun?
Hayır, ben burada denizde yaşıyorum. Ben bir deniz suyu damlasıyım.
Yani sen tuzlu bir damlasın.
Evet, yorumlarından da hiç hoşlanmadım. Benim bütün arkadaşlarım tuzlu su damlası ve bununla gurur duyuyoruz.
Özür dilerim. Sizi kırmak istemedim. Tuz kötü bir şey demedim. Ben yalnızca...
O bir süredir denizde ve artık yoruldu.
Biraz da canı sıkkın.
Peki neden sizinle kütüğe binemiyor? Hem biraz dinlenir.
<laughs> Biz de şimdi ondan söz ediyorduk.
İzin verelim de bizim gemimize binip yanımıza gelsin.
Ama o hiç ilerleyemeden durmadan yüzüyor. <laughs> Buna inanmak zor ama <laughs> sanki her hareketi onu daha da geriye götürüyor.
Sen onları dinleme. Bütün gün benimle dalga geçtiler biliyor musun? Ama kimin umurunda? Ben kendi işimi kendim görebilirim.
Sinirlenme şampiyon. Ben seni anlıyorum. Eyvah!
Ha?
Çabuk sudan çık. Sen donuyorsun.
Ohohoho. Demek buz parçasını biraz soğuk buldun.
Ayrıca birden donmuş gibi görünüyor.
Ohohoho.
Bu kadar komik olan nedir? Önce kendi arkadaşınızla dalga geçip sonra da bana gülüyorsunuz.
Hayır, sorun sende değil ama bu komikti. Buz parçası bir buz küpü.
Buz mu? Donmuş su mu? Peki sen neden kutupta değilsin?
Ben orada doğmuştum ama seyahat etmeyi, dünyayı dolaşmayı çok severim.
Engin denizlerde geziyor, her köşesine gidiyor, maceralara atılıyor.
Böylece geri döndüğünde anlatabileceği bir sürü kahramanlık hikayesi olacak.
Peki ya sen? Sen kutuplarda gezmek istemez miydin? Orada hiç bulut olmaz ve orası çok huzurlu bir yerdir.
Kutuplar bana göre çok buzlu, kıyıları donuk ve her yerde koca buz kütleleri dolaşıyor.
O buz kütlelerine buzullar deniyor ve çok güzel oluyorlar. Gemilerden daha büyük oluyorlar. Bazıları adalar kadar geniş oluyor.
Buna eminim ama buzullar eridiklerinde binlerce litre tatlı suya dönüşüyor.
Bununla zorun ne?
Ben tatlı sulara karıştığımda şimdiki kadar tuzlu olmuyorum.
Bunun nesi kötü ki? Ben bir tatlı su buzuyum ve bununla son derece gurur duyuyorum, tamam mı?
Ah hayır, sen çok tatlı bir buz küpüsün. Ama tuzlu olduğum için beni sevmiyor musun? Bence biz iyi anlaşırız, hatta birbirimizi sevebiliriz. Dur bir tadına bakayım. Çok ferahlatıcısın. Tuz insanları susatır. Bu yüzden sen benim en iyi arkadaşımsın değil mi buz parçası?
Sen tam benim kafadasın buz parçası. Bu tuz damlası arkadaşımızı deli edecek.
Evet, arkadaşımız eriyecek gibi görünüyor.
İstersen sen de benim tadıma bakabilirsin.
Ben mi? Evet, tamam.
Oo!
Gemi batıyor.
Ah! Zavallı balık. Bir şeyler onu zehirlemiş olmalı. Çılgın gibi yüzüyor.
Çılgınca mı? Asıl bize bak. Çılgınlar gibi gidiyoruz.
Ha ha! Ha ha! Formda kalmak için iyi bir egzersiz yapmak gibisi yok.
Sen gül tabii. Çünkü ıslanmadın bile.
Benim derim çok suda kaldığı zaman buruşmaya başlıyor.
Tabii ki. Deniz suyunun her litresinde 35 gram farklı türde tuz bulunur.
Benim gibi bir tuz damlası buharlaştığında içindeki bütün tuzu ardında bırakır.
Artık seni tanıdığıma göre böyle bir şey olmasını hiç istemem.
Endişelendiğin için çok teşekkür ediyorum ama artık o ihtimalden uzaktayım.
Yağmur damlaları kafama düşüyor. Denizin derinliklerinde.
Denizin derinliklerini kirletirim, kirletirim, kirletirim.
Yağmur damlaları başıma düşüyor.
Midye mi? Ne midyesi? Ağzınızı açın bebekler, size yiyecek getirdim.
Asıl sen ağzını aç çirkin şey.
Ya!
Vay canına. Ne midyeydi ama.
Hapsi! Sakın serseri bir top beni vurdu diye kirletmekten vazgeçeceğimi sanma. Al bakalım jöle ayak. Dur seni korkak şey. Seni er ya da geç yakalayacağım. Geveze ahtapot seni. Sana gününü göstereceğim. Al bakalım.
Vazgeç artık Mikrop. Sonunda onu kızdıracaksın. Ve sana bir şeyler atacak.
Ama şu sayısız pençeleri olmasa ne yapardı bilmiyorum. Al bakalım.
Hey! Bu gerçekten ciddi bir pislik. Sen hiç bu kadar siyah bir bulut yapmamıştın değil mi?
Gevezeliği bırak. O korkaklar kaçmak için bu mürekkebi püskürtüyor. Kimin umrunda? Benim işim kirletmek ve ne olursa olsun bunu yapacağım. Bak, işte sıradaki avımız. Bu çatlakta saklanan utangaç bir yaratık var. Biraz şeker ister misin ufaklık?
Bana çok da küçükmüş gibi gelmedi.
Tabii ki öyle. Birkaç parça granülle onu köküne kadar zehirleyeceğim. Yahu!
Ne dev bir ufaklık bu.
Suyu kirletmemeniz gerektiğini bilmiyor musunuz? Galiba size bir ders vermem lazım.
Hayır, ben sana sadece bir numunemi uzatıyorum. Ay! Oh, ay!
Unut şu çantayı. Tamam mı Mikrop?
Evet ve evine geri dön. Kimsenin buraya gelip dünyamızı kirletmesini istemiyoruz.
Bay Yeşil, ben hiçbir şeyi kirletmek istemiyorum. Hatta dünyanızın çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Ve siz buradan giderseniz çok daha güzel olacak. O yüzden kaybolun.
Sen şu meşhur plankton olamazsın, değil mi?
Evet efendim, o benim. Plankton Fayto.
Aa, seninle tanışmayı çok istiyordum.
Ünüm o kadar yayıldı mı?
Açıkçası ben adını hiç duymamıştım.
Pekala, bilgilendirmek gerekirse ben doğadaki bütün canlıların nefes alması için gereken oksijeni üreten bir deniz canlısıyım.
Gördün mü uykucu? Bu arkadaşımız çok önemli biri.
Denizin en önemli canlıları arasında yer alıyor.
Ağaçlar gibi oksijen mi üretiyor?
Aynen öyle. Denizlerdeki oksijeni plankton fayto üretiyor. Bu doğru değil mi dostum? Ne dersin?
Biz aynı zamanda havaya da oksijen sağlıyoruz. Bu yüzden eserimizden tüm dünya yararlanıyor.
Yani oksijeninizden insanlar ve hayvanlar da mı yararlanıyor? Onu mu diyorsun?
Aynen öyle. Ve plankton fayto yok olursa hepsinin nefes almak için daha az oksijeni olacak.
Neden böyle diyorsun? Neden yok olalım?
Tabii ki yok olmayın canım. Ben sadece uykucuya dünya için ne kadar değerli olduğunuzu anlatıyordum.
Biz olmasaydık bir sürü balık yok olurdu.
Milyonlarca balığın planktonlara ihtiyacı var.
Bu küçücük incecik yeşil ot bu kadar mı yararlı ve bunların tamamını tek başına mı yapıyorsun?
Tabii ki hayır. Planktonlar benim gibi milyarlarca organizmadan meydana geliyor.
Milyarlarcası bir arada. Tek bir harekette kirlettiğini düşünebiliyor musun? Ne güzel değil mi? <laughs>
Planktonu öldürmek bir sürü canlının hayatını tehlikeye atabilir.
Beni takip ederseniz sürecin nasıl işlediğini size gösterebilirim. Böylece denizi tamamen temiz tutmanın önemini anlayabilirsiniz.
Tabii ki Faytocuğum, sen nasıl istersen.
Kirletmeye son vereceğinize söz verin.
Bir daha asla, söz veriyorum Fayto.
Size güveniyorum. Planktonları kirletmek gezegen için bir felaket olur. Milyonlarca balık ölür ve oksijen feci derecede azalır.
Hiç merak etme, bir daha asla kirletmem. Sayende denizleri temiz tutmanın ne kadar önemli olduğunu fark ettim.
Ne oluyor? Daha az önce her şeyi kirletmek istiyordu. Belki de deniz altında bu kadar kalmak onu etkiledi.
Planktonu zehirleyeceğim, balıklar ölecek ve sonra oksijen azalacak. <laughs> Bir hamlede hem kara hem de denizi yok edeceğim. <laughs> Evet. <laughs>
Deniz tabanı çok güzel, yaşam dolu. Şuraya bak.
Burası milyonlarca yıl önceden beri yaşamın devam ettiği bir yer. Denizlerde dünyanın en eski canlı türlerine rastlayabiliriz.
Ah! Eyvah ne felaket. Ama şuna bir bakın.
Ne iğrenç. O varilleri buraya kim atmış olabilir?
Herhangi bir gemi. Bazı denizciler denizin çöplük olduğunu sanıyor.
Ve çöpleriyle bütün bitki ve hayvanlara zarar veriyorlar.
Çöp demişken mikrobu buralarda gören oldu mu?
Eminim Bayan Midye bize yardım edebilir. O denizde olan biten her şeyi bilir.
Günaydın Bayan Medye. Size şey...
Hey! Umarım tuz damlası iyidir.
Mutlaka gizli bir şey olmalı.
Su altında ses çok geniş alanlara yayılır.
Pekala. Sabretmemiz gerek. Geri geldiğinde bize her şeyi anlatır.
Umarım her şey yolundadır ama bu gizem hiç iyiye işaret değil.
Teşekkür ederim Bayan İstiridye. Yakında görüşmek üzere.
Hepsi bu kadar. Git ve arkadaşlarına anlat. Seni görmekten her zaman mutluluk duyacağım.
Pekala, neler olmuş?
Daha kötü olamazdı. Mikrop Kuzey Kutbu'na doğru yola çıkmış.
Ne için?
Kutuplarda bir sürü plankton yaşar.
Mikrop da onları zehirleyecek. Aklı başka şeye çalışmaz.
Ve bunu başarırsa çok kötü olacak. Planktonlar sayesinde bir sürü balık besleniyor ve hepsi zehirlenecek.
Evet, planktonlar denizin et yemez kileri gibi.
Mikrop da onlara el sürmeyi başarırsa...
Bunu onun yanına bırakmamalıyız. Kutuplara ondan önce ulaşmalıyız.
Ama o bizden çok daha ileride.
Bizi kuzeye götürecek bir akıntı bulmalıyız.
Beni takip edin.
Şimdi ne diye duruyor bu? Oraya bu hızla asla ulaşamayız. Hadi Fayto, nasıl oksijen ürettiğini görmek için sabırsızlanıyorum.
Ben de tam olarak şimdi biraz üretecektim.
Vay canına. Peki bunu nasıl yapacaksın?
Diğer her bitki gibi fotosentez yaparak.
Ne uzun adama. Canın yanacak mı? Sana yardım edebilir miyim? İşini kolaylaştıracaksa seni tutabilirim.
Hayır ama teşekkür ederim. Fotosentez tek başıma da kolaylıkla yapabileceğim bir şey.
İzin ver de öğrenmek için ben de izleyeyim.
Tamam, sana anlatayım. Önce biraz kirli havayı içime çekiyorum, sonra güneşe doğru dönüyorum. Ve içimdeki havayı dışarı saldığımda temiz olarak çıkıyor. Bak nasıl yapacağım.
Ben hiçbir şey yapamadım.
Çünkü sadece bitkiler fotosentez yapabilir ve sen bir alkol damlasısın.
Haklısın. Ben sadece üzgün bir alkol damlasıyım.
Ama bununla gurur duymalısın. Alkol ilaç üretimi için çok önemlidir ve dezenfekte etmek için de kullanılır.
Evet, doğru. Ben dezenfekte etmeyi çok seviyorum. Her şeyi temiz görmeyi çok seviyorum.
Ne? Gevezeler! Bu saçmalık daha sürecek mi ha?
Saçmalık mı? Temizlemek ve dezenfekte etmek çok önemli şeyler.
Temizlemek ve dezenfekte etmek ne kadar iğrenç. Tabii sen ne dersen.
Ve foto. Foto, her neyse de çok önemli.
Fotosentez.
O olmadan hava olmazdı ve sonumuz gelirdi.
Tabii tabii. Senin sayende bütün canlılar yaşamlarını devam ettiriyor, anladım.
Açıkçası bu sana önceden de söylediğim gibi benim gibi milyonlarcasının dahil olduğu bir süreç.
Benim o bütün canlıları kirletmek için ne kadar sabırsızlandığımı tahmin edebilirsin. Yani tanışmak için.
Hadi gidelim o zaman. Toplandığımız yere yaklaştık.
Bu genç Fayto da çok doymuş. <laughs>
Gördünüz mü? Akıntı sayesinde hızlı gidiyoruz.
Haklısın, tıpkı nehirlerdeki gibi.
Bu kutba giden bir sıcak su akıntısı.
Akıntılar böyle meydana geliyor. Tropikal sıcak hava kutuplara ulaşıyor.
Orada da soğuyup denizlerin dibine yol alıyor ve tropiklere doğru geri dönüyor.
Burada da tekrar ısınıyor ve yüzeye çıktıktan sonra tekrar aynı yolu izliyor.
Böylece sıcak sular soğuk bölgelere akıyor. Soğuk sular da sıcak bölgelere gidiyor.
Akıntılar sayesinde gezegenin iklimi dengeleniyor. Her zaman dediğim gibi su bütün dünya için çok önemli.
Ne harika bir manzara. Bütün planktonlar bir arada.
Ben dememiş miydim?
Çok gerildim. Hava buz gibi.
Bekle Mikrop, bunu yapamazsın.
Çekil yolumdan ıspanak suratlı şey.
Aa!
Artık sana ihtiyacım yok.
Aa!
Devasa kirlenme nasıl oluyormuş şimdi göreceksin. Evet ya.
Senin yerinde olsam anında dururdum Mikrop.
Eyvah, yine mi çıktı karşıma işgüzar Damla?
Aynen öyle. Eğlence sona erdi. O poşeti çabuk bana ver.
Öyle mi? Sen ve kimin askerleri?
Seninle yeterince uğraştım Mikrop. İşini bitirecek arkadaşlarım da yanımda. Pekala Fayto. Yakalayın şunu.
<laughs> Sizi küçük lahanalar. Burada renginizi değiştirecek bir şeylerim var.
Şimdi arkadaşlar hep birlikte onu iyice oksijene bulayın.
Nasıl ya? Ne yapıyorsunuz? Bu haksızlık ama. Ay iğrenç, iğrenç. Temiz hava bu. Ay, ay bırak. Ay, ay yapma.
Güle güle Mikrop. Sanırım uzun bir tatile çıkıyorsun.
Bu çok güzel bir tuzaktı Yağmur Damlası.
Evet, oksijen üretimini durdurmaya geldi. Ama onu durduran da oksijen oldu. <laughs>
Mikrop bir balonun içinde mi? Ben planktonları zehirlemek istiyor sanmıştım.
Aa, olamaz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Büyük bir ekolojik felaketi önlediniz.
Acaba sana tutunabilir miyim? Böylece o ipe bağlanmama hiç gerek kalmaz.
Sıkı tutun. Yoksa birden parlarsan seni kaybetmek istemem.
Mikrop gibi kötü birine güvendiğim için çok üzgünüm. Onun kötü niyetlerini en başından anlamalıydım.
Artık endişelenme. Mikrop dolandırıcılıkta uzmandır. Ama hep beraber planını bozmayı başardık.
Sana ve arkadaşlarına çok teşekkür ederim.
Ay aksi, şuradan kurtulabildiğim zaman hepinizi kirleteceğim. Bekleyin siz.
<laughs>
Gezegenimizin 2/3'ü suyla kaplıdır ve tükettiğimiz oksijenin büyük miktarı sularda üretilir. Dünyanın denizlere ihtiyacı var. Hepimizin öyle. Bu yüzden onlara iyi bakın, unutmayın. Suyu her zaman temiz tutmalıyız. Buna deniz suları da dahil.